Evet, şimdi lojistik sektörünü konuşacağız. Lojistik sektöründe olup bitenlere bakacağız. Tabii yapay zeka kullanımı elbette son derece önemli. Bunların üzerinde de duracağız. Bunları konuşmak üzere Burak Üyüklü bizimle birlikte, Eternity International Transport Yönetim Kurulu Başkanı. Burak Bey hoş geldiniz. Nasıl keyfiniz, iyi misiniz?
Merhabalar, hoş bulduk Ali Bey. İyiyim, çok sağ olun.
Her şey yolunda değil mi?
Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Bomba gibisiniz.
Evet, çok sağ olun.
Tamam.
Siz, e, sizler de iyisinizdir umarım.
Peki. Biz de iyiyiz. Çok şükür. Çok teşekkürler. Eksik olmayın.
Maşallah.
Birkaç cümleyle kendinizden bahsetmenizi rica ediyorum.
Tabii ki. İsmim Burak Üyüklü. Eternity Uluslararası Taşımacılık Firması'nın e, yönetim kurulu başkanıyım. E, yaklaşık sektörde on on bir yıllık bir e, deneyime sahibim.
Geçmişiniz var.
E, Beykent Üniversitesi Uluslararası Lojistik ve Ticaret Bölümü mezunuyum. E, böyle bir e, uluslararası lojistikte bir koşturmacamız var.
Evet.
E, sektörü ve e, ülkemizi temsil etmek için koşturuyoruz.
Harika. Peki şirketinizi biraz anlatın bize. Eternity International.
Tabii ki Eternity Uluslararası Taşımacılık Firması e, karayolu, havayolu ve deniz yolu ve proje kargo olmak üzere uluslararası lojistik e, hizmetleri veren bir e, nakliye şirketidir.
Evet.
E, karayolunda e, Benelux diye tabir ettiğimiz işte Almanya, Hollanda, Belçika, İsviçre, Fransa ve Fransa, İspanya, Portekiz hattında e, komple ve parsiyel taşımacılık yapıyoruz Ali Bey.
Evet.
E, deniz yolunda ise e, ana hattımız Afrika. Deniz yolu ihracatta ana hattımız Afrika. Afrika'ya aylık ortalama yüz yüz elli konteyner gibi bir ihracatta e, bir konteyner volümümüz var.
Müthiş. yüz yüz elli.
Evet efendim.
Evet.
Ee, tabii ki bunu arttırmak için, ülkemize katma değer sağlamak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Afrika'da da ticaretin daha çok yoğun olduğu bölge Sahra altındayız. Senegal Dakar'dayız, Gine Konakri'deyiz, Kamerun Douala'dayız, Kongo Matadi'deyiz. Ee, bu şekilde bir koşturmacamız var. Afrika'da e, diğer nakliye şirketlerinden e, kendimizi ayıran özellik Afrika'yı çok iyi biliyoruz. Afrika'da yaklaşık Ali Bey yirmi sekiz otuz tane kendi acentemiz var.
Öyle mi?
E, kapıdan limana, kapıdan e, kapıya, limandan kapıya e, her türlü taşıma moduyla isterse bir koli, isterse de komple bir konteyner, isterse komple gemi, proje kargo diye adlandırdığımız projeleri de gerçekleştiriyoruz efendim.
<laughs> Gönderebiliyorsun.
Son olarak hava yolunu anlatmak isterim. E, hava yolunda e, ana hattımız Rusya. Rusya'da çok kuvvetliyiz e, ve çok büyük e, devlet projeleri yapıyoruz. E, yani mesela Rusya'da en büyük alıcılarımızdan bir tanesi Gazprom, öyle söyleyebilirim.
Mesela, mesela Rusya'da ne gibi işler? Gazprom. Gazprom'a tedarik sağlıyorsun.
Evet, buradaki bir ihracatçı şirketimiz e, Gazprom'a ürünler yolluyor. E, onun haricinde e, C N C makineleri, onların yedek parçaları, e, metal aksam parçalar, e, otomotiv yedek parça, e, ve benzeri ürünleri, e, ürünlerin ön nakliyelerini organize edip gerektiğinde müşterilerimize e, her türlü ihtiyaçlarında ya, e, yanlarında olarak havayolu nakliyelerine e, Rusya varışlarından sonra da son taşımayı da oradaki acentelerimizin desteğiyle gerçekleştirip destek vermeye çalışıyoruz.
Peki, güzel pazarlar bunlar. Yani bu pazarların her biri aslında bizim olmak istediğimiz pazarlar.
Evet.
Bunların dışında mesela Balkanlar, Orta Asya ve diğer ülkeler, Asya Pasifik, buraları da açılmayı düşünüyor musunuz?
Evet. Ali Bey şöyle, e, freight forwarder yani aracı bir şirketiz.
Evet.
Armatörlerden ilgili konteynerları e, kiralayarak aslında müşterilerimize satıyoruz.
Evet.
Siz de hak verirsiniz ki fakat buradaki tedarik zinciri biliyorsunuz e, çok yönlü. E, haftalık e, Güney Amerika'da otuz kırk konteyner yüklediğim müşterim de var bir proje bazında. E, X bir seramikçiden ürünleri alır e, ve çok, çok ciddi bir alıcıdır orada. E, böyle bir tedarik zincirimiz var. Uzak Doğu'da işte Çin ana limanlar olmak üzere e, Ningbo, Şangay, Qingdao, Shekou gibi e, oralardan da ithalatlarımız oluyor Ali Bey.
Oralara da çok güzel.
Yani parsiyel ve komple olarak yirmilik, kırklık, işte kırklık open top e, proje kargo diye tabir ettiğimiz üstü açık konteynerler, kırklık flat rack'ler ve kırklık flat rack konteynerlara sığmayan bulk yüklemeleri Ali Bey. Yani büyük, geniş ve tonajlı, e, normal bir konteynere yüklenmesi mümkün olmayan tonaj ve hacim açısından bunları da bulk kargo olarak yüklemesini sağlıyoruz Ali Bey.
Hacimli. Evet.
E, bu operasyonel süreçler konteyner yüklemelerinden biraz daha farklı oluyor Ali Bey. Burada da bir proje kargo ekibimiz var.
Evet.
E, ilgili yükler limana geldiği zaman gözetim yapıyorlar. E, gemiye yükleme esnasında da tekrardan bir koordine halinde e, tüm bilgi akış ve operasyonel süreci takip ederek bizim ofisteki arkadaşlarımıza bilgi veriyorlar Ali Bey. Böyle bir tedarik zinciri var. E, ilgili süreçlerde geminin kalkışı, e, geminin seyri ve varışı.
Evet.
Bunlar, bunlar da sürekli müşterilerimize bilgilendirmeler vererek e, bir aksiyon alıyoruz. Son olarak şunu eklemek istiyorum. E, Uzak Doğu'da biliyorsunuz mevcut krizden doğan iki tane bir rota oldu Ali Bey.
Tabii.
Bir Afrika rotası üzerinden Ümit Burnu'ndan e, Cebeli Tarık'tan doğru.
Yani artık Kızıldeniz'i çok fazla kullanamıyorsunuz.
Evet, fakat biz Gürcü ve Rus brokerlarla e, bir sözleşme imzaladık. E, Süveyş kanalından geçen gemilerle de transit süresi yirmi yirmi sekiz günde de koşturmaya çalışıyoruz.
Aa, siz bayağı iyi bir iş yapmışsınız. Bravo. Tebrik ederim.
E, böyle bir
Çünkü Rus gemileri oradan rahatlıkla geçiyor.
Evet, oradaki dinamikler biraz farklı biliyorsunuz Ali Bey.
Tabii. Tabii, tabii.
Ee, ona göre bir koşturmacamız var. Ee, tabii ki fiyatlandırmaları, transit süreleri, aksiyonları daha farklı oradaki gemilerin. Daha butik çalışan armatörler. Ee, orada da müşterimize böyle bir imkan da sunabiliyoruz Ali Bey.
Ne tür ürünler gönderiyorsunuz ve ne tür ürünler getiriyorsunuz buraya? Daha çok götürdüklerinizden bahsediyorum.
Ali Bey, ihracatçı müşterilerimizi daha çok seviyoruz.
Yani ihracattan.
Çünkü ihracat e, hepimiz için bir değer.
Elbette biz de.
Hepimiz için bir katma değer.
Kesinlikle.
E, ve ihracatta daha çok mobilya, E, inşaat malzemesi, e, gıda, e, iş makineleri,
Gıda işlenmiş gıda mı yoksa ham?
her ikisini de, her ikisini de e, iş, inşaat makineleri, e, daha çok benim e, uzmanlık alanım makine Ali Bey, öyle söyleyeyim.
Her ikisinde.
Ama biraz önce söylediğim gibi mobilya da taşıyoruz, inşaat malzemesi de taşıyoruz, bunun haricinde gıda da taşıyoruz e, ama ana uzmanlık alanımız makine.
Peki Afrika'da en sevdiğiniz ve en fazla ürün gönderdiğiniz pazarlar hangileri? Ve oralara ne gönderiyorsunuz Afrika'ya?
Ee, daha çok Sahra altı Ali Bey.
Sahra altı daha çok değil mi? Evet.
Sahra altında Senegal Dakar'ı size söyleyebilirim. Senegal Dakar'da çok ciddi bir operasyonel sürecimiz var. Se-, e, burada İstanbul'da Kıraç'ta beş bin beş yüz metrekare bir serbest depomuz var. Bu serbest depomuza Afrikalı müşterilerimiz, e, X bir yerden aldığı mobilyayı getiriyor. E, Y bir yerden aldığı inşaat malzemesini veya başka bir firmadan aldığı bir gıda ürününü getiriyor, bizlere teslim ediyor Ali Bey.
Size teslim ediyor.
Biz de onların hem gümrükleme süreçlerini, hem depolama süreçlerini, hem de uluslararası lojistikte onlara bir nakliyeci gibi değil de bir partner gibi, onlara bir yardımcı gibi destek vererek süreçlerini takip etmeye çalışıyoruz. Onları bilgilendiriyoruz ve depomuzda etiketleme sistemleri var. Ee, diyoruz ki bu hafta bu ürünün geldi, şu kadar kaldı. İşte atıyorum M R S U yirmi, e, seksen dokuz nolu konteynerine bunlar bunlar yüklenecektir. Orderlarını atıyoruz. Onaylı mıdır? Onaylıdır. Yükleme fotoğraflarını atıyoruz. Maillere ekliyoruz ve müşterimizin onayına istinaden konteyneri mühürlüyoruz ve limana yolluyoruz. Gümrükleme işlemlerinden sonra konşimentolar ve süreçler bu şekilde devam ediyor Ali Bey. Bizim isteğimiz burada, e, Afrika biliyorsunuz bizler için çok önemli bir pazar.
Çok önemli tabii.
Çok değerli bir pazar. Burada, e, biz, e, Çin'de yaşanan olaylardan sonra Afrikalı, e, müşterilerimiz biraz daha buraya yöneldi. Fakat sonrasında bazıları küstü, bazıları gitti. E, bazı, e, üretici ve tedarikçi firmaların fiyat politikası, ülkemizdeki konjektör her şeyi etkiledi.
Tabii.
Bizim mantığımız bir sıfırdan büyüktür. E, hep birlikte kazanalım, hepimiz kazanalım ama en önemlisi katma değer yaratalım.
Kesinlikle. Harika. Çok süper, çok pragmatist. Peki e, mesela büyütmek istediğiniz pazarlar hangileri? Afrika'da, Senegal dışında, örneğin Angola, Mozambik, Uganda ve benzeri pazarlarda da büyümeyi düşünüyor musunuz?
Etiyopya, e, diğer tarafta, doğuda, e, Sudan, Etiyopya, e, Somali, e, ve Cibuti.
Güzel. Somali, belki Eritre, Cibuti.
E, zaten şöyle bir aksiyon var Etiyopya'da biliyorsunuz. Orada devletin kendi line'ı var. Orada biz, e, Cibuti'de, e, bir aktarma yapıp öyle yüklerimizi yolluyoruz. Oradaki tedarik zinciri de çok sıkıntılı Ali Bey. Ee, orada çok ciddi bir, e, nüfus var Etiyopya'da biliyorsunuz. yüz yirmi milyon, yüz otuz milyon aslında çok ciddi bir, e, iş potansiyeli de var.
Tabii.
Bununla doğru orantıda. E, orayı sizlere örnek olarak gösterebilirim. Onun haricinde Kongo'yu söyleyebilirim. Kongo'da çok ciddi pazar. Kongo'da, e, bu Kongo'ya girdik.
Oraya girdiniz mi Kongo'ya?
Kongo'da yaklaşık iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi üç yılında yaklaşık on beş yirmi tane stadyumun Bütün soyunma kabinlerine, bütün e, taraftarların, e, basının, e, işte V I P koltuklarının hepsini e, bizler yolladık, hava kargoyla yolladık.
Siz götürün. Çok güzel.
Her hafta işte yirmi ton, yirmi beş ton işte Türk Hava Yolları'yla e, böyle bir tedarik zinciri oldu.
Harika.
E, biraz zor kargolardı çünkü en boy yükseklik, hava yollarında biliyorsunuz belli bir yükseklik olması gerekiyor efendim.
Tabii, elbette. Tabii.
E, bazılarını yolcu uçaklarıyla, bazılarını kargo uçaklarıyla sevk ettik.
Kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi?
E, Ali Bey, ben otuz yaşındayım.
Evet. Vallahi çok erken başlamışsınız.
E,
Kaç yaşında? Yani on beş yaşından başladınız. Nedir?
Estağfurullah. on sekiz on dokuz yaşında başladım.
Başladınız, evet. on sekiz on dokuz yaşından beri lojistikçisin.
Ee, üniversite okurken başladım. Evet efendim, evet efendim.
Süper.
Böyle bir tedarik zincirinin içerisine girdim. Ben kendim istedim. Ee, zaten üniversite okurken de e, çok sosyaldim.
Üniversiteyi nerede bitirdiniz?
Beykent Üniversitesi.
Beykent, evet.
Beykent Üniversitesi Uluslararası Lojistik ve Ticaret Ali Bey.
Evet.
Ee, ama hani sorarsanız okul tabii ki teorik, siz de hak verirsiniz ki, ama pratiğin çoğunu hep iş hayatında öğrendim.
Elbette, tabii. Ne kadar büyüdü şirketiniz o zamandan bu zamana?
Ee, iki bin yirmi üç ile iki bin yirmi dört arası Ali Bey yaklaşık yüzde ellinin üzerinde bir büyüme sağladık.
Çok iyi.
Ee, şimdi insanlar hep der ya şükür hani yağımızda kavruluyoruz, biraz daha samimi olmak gerekirse.
Aynen.
Ee, biz bir büyüme kaydettik ama e, asla bir rehavete kapılmıyoruz Ali Bey.
Bravo.
Çünkü dinamikler ülkede çok hızlı değişiyor. Siz de hak verirsiniz ki.
Güzel.
Ee, her gün tabiri caizse e, sekiz buçukta e, koltuğumuza oturuyoruz. Sıfırdan başlamışçasına bir tedarik zincirimiz var. E, on kişi, on iki kişi bir ekibimiz var. Depoda da dört beş tane e, işte hem hammaliye kısmında hem de forklift ve giriş ve çıkış olmak üzere arkadaşlarımız var. Bizlere destekçi. Biz de herkes e, kendi koşturmacasını, kendi savaşını veriyor Ali Bey. Böyle söyleyebilirim.
Peki, son iki dakikamız.
Tabii.
Hedeflerinizi anlatın bize. Önümüzdeki beş yıl ne var?
Tabii ki. Ali Bey şöyle, e, önümüzdeki beş yılda biraz daha Avrupa'da biraz önce size bahsettiğim gibi e, Benelux hattında çok ciddi e, uzun soluklu çalıştığımız e, gümrük acentelerimiz var.
Evet.
Hem depolamaları hem de gümrüklemeleri yapıyoruz. Orada e, bir e, serbest depo niyetimiz var inşallah Allah nasip ederse. Onun haricinde Afrika'da da özellikle biraz önce bahsettiğim gibi Sahra altında, Kongo'da, e, Senegal, Dakar'da ve Nijerya'da, e, Nijerya'da çok iyi, çok kaliteli bir pazar Afrika'da.
Tabii ve büyük bir pazar.
E, büyük bir pazar Ali Bey. Burada da e, bayrağımızı dalgalandırmak için orada e, ilgili malların e, çekimi, bir gümrük spedisyon veya ufak cep depolar, beş yüz metrekare, bin metrekare bunları yapıp son taşımayı da e, Afrikalı arkadaşlarla değil de bizden birileriyle bunları sağlamak istiyoruz. iki bin yirmi beş planlarımda beş yıllık periyotlarda biraz da acenta ağına ağırlık vermek. Bunların aynı şekilde Rusya'da bunları yapmak istiyoruz. Avrupa'da yapmak istiyoruz.
E, bu şekilde şirketimizi e, yukarılara doğru taşıyarak ülkemize katma değerler sağlamak istiyoruz Ali Bey.
Harika. Vallahi kutluyorum sizi ya. Ya otuz yaşında bir insanın bunları yapması mucize.
Teşekkür ederim.
Samimiyetle söylüyorum.
Estağfurullah Ali Bey, olur mu?
Kutluyorum sizi. Utku Bengisu var. Afrika e, Ticaret e, Birliği Başkanı.
Evet, çok sevdiğim bir abimdir.
Kendisi genç. Evet. Utku mesela bu işleri çok önce başladı ve Afrika'daki her yeri biliyor. Dolayısıyla mesela onunla bir iletişim içinde olursanız muhtemelen önümüzdeki yıllarda çok daha büyüyebilirsiniz. Zaten şu haliyle fena büyümemişsiniz. Yani iyi büyümüşsünüz.
Ali Bey bizlere desteği çoktur.
Dolayısıyla
Ee, evet, tanışırız.
öyle mi? Utku Bey'le tanışıyor musun? Ha güzel. Vallahi hiç bilmiyordum bakın tesadüfen.
Ee, sevdiğim de bir abimdir.
Evet.
Ee, desteği çoktur. Ee, biz de e, onun e, çalışkanlığını, e, onun başarısını örnek alıyoruz.
Takdir ediyorsun. O da şimdi sizi dinliyorsa o da sizi takdir edecektir eminim.
İnşallah, inşallah. Çok sağ olun Ali Bey.
Çok teşekkür ederim. Kutluyorum sizi. Kalkmayın lütfen.
Çok sağ olun bu program için, destekleriniz için.
Burak Üyüklü ile konuştuk. Eternity International Transport Yönetim Kurulu Başkanı otuz yaşında ve şu anda Afrika pazarlarında gerçekten bir fatih gibi hareket ediyor. Ana haberin sonuna geldik. Birazdan son seansa tekrar karşınızdayız.